Merhaba detay öğrencileri. E, nüfus konumuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. E, nüfus neydi? Önce onunla başlayalım isterseniz. Nüfus, sınırları belirli bir bölgede, belirli zaman dilimi içinde yaşayan toplam insan sayısına diyorduk. Ve insanlar nüfusu belirlemek için e, nüfus sayımları gerçekleştiriyorlardı. Bu nüfus sayımlarını gerçekleştirmemizin birçok nedeni vardı. Onlara geçmeden önce nüfusu inceleyen bilimden bahsedelim isterseniz. Demografi demiştik. Demografi nüfusu inceleyen bilimin ismiydi. Ee, bunun dışında e, bahsedecek olursak Türkiye'deki ilk nüfus sayımlarından Osmanlı döneminden başlarız. Osmanlı döneminde ikinci Mahmut döneminde yani bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılmıştı ilk nüfus sayımı. Bu nüfus sayımının yapılma amacı şuydu: askere gidecek insan ve vergi alabilmek için e, yapılan bir sayımdı. Yani kadınlar bu sayımda sayılmamıştı. Türkiye için konuşacak olursak Cumhuriyet döneminde ilk nüfus sayımı gerçekleştirildi. Yılı ise bin dokuz yüz yirmi yedidir. E, nüfus sayımlarının yapılmasının amaçlarından bahsedelim. Nüfus sayımlarının yapılmasının amaçlarından ilki nüfusun niteliğini belirlemek. Nitelik deyince ne anlamamız gerekiyor? İşte nüfusun cinsiyeti, eğitimi, çalışma durumu, kırda mı yaşıyor, kentte mi yaşıyor, bunları belirlemeyi e, amaçlıyorlar. Daha sonra da nüfusun niceliğini incelemek istiyorlar. Nüfusun niceliği deyince de sayılabilenler, yani nüfusun miktarı ve yoğunluğunu belirlemek için yapıyoruz biz aslında nüfus sayımlarını. Nüfus sayımı yapılırken de iki farklı yöntem kullanılıyordu. Bunlardan ilki de facto. De facto biraz daha ilkel, biraz daha ım, insanları zorlayan bir sayımdı. Çünkü bu sayım yönteminde kişiler evlere kapatılıyordu ve sayım günü bulundukları yer esas alınıyordu. Yani bir adrese geliyorlardı, o evde kaç kişi yaşıyor, işte kaç kişi ım, okuyor, e, cinsiyet yapısı, eğitim durumu bu şekilde belirleniyordu. O yüzden biraz ilkel kalıyordu. Hem insanları zorluyordu hem de uzun sürebiliyordu. Dejur yöntemi ise daha modern, daha sağlıklı bir yöntemin olduğu sayım yöntemidir. Bu, bu sayım yönteminde de kişilerin daimi ikamet yerleri esas alınıyor. Yani adrese dayalı sayım. Aslında biz nüfus sayımlarının ne zaman, hangi gün yapıldığını şöyle biliyoruz. Ee, yılın son ayı, yani aralığın son gününde nüfus sayılıyor. Bu sayım işte adrese dayalı olarak yapılıyor ve daha sağlıklı olduğu biliniyor diyebiliriz. Geldik bundan sonraki nüfus artışlarından bahsetmeye. Nüfus artışını biz ikiye ayırırız. Bir doğal nüfus artışı, bir de gerçek nüfus artışı olmak üzere. Doğal nüfus artışı dediğimiz şey bir bölgedeki doğum oranının ölüm oranından fazla olmasıdır. Yani ölenler az, doğumlar fazla ise biz buna doğal olarak nüfusun artışı diyoruz. Nüfusun doğal olarak artmasının dışında bir de gerçek nüfus artışı vardır. Gerçek nüfus artışı nedir peki? Bir bölgedeki nüfusun sayısal olarak bir önceki sayım dönemini geçmesidir. Şöyle ki her zaman doğum oranlarıyla bizim sayımız artmayabilir. Gerçek nüfus artışında göçleri de dahil etmek zorundayız. Yurt dışından yapılan göçleri de dahil etmek zorundayız diyebilirim. Geldik şimdi nüfusu artıran faktörlerden bahsetmeye. Nüfusu artıran faktörlerden ilki doğumların fazla olması. Bir ülkenin nüfusu fazla ise bunun temel nedenlerinden biri doğum oranlarının fazla olmasıdır. Geldik iki, sağlık hizmetlerinin gelişmesi. Eğer bir yerde sağlık hizmetleri gelişiyorsa o bölge daha kaliteli olacağı için insan sağlığı açısından göçleri ya da nüfusu artıran bir etkendir diyebilirim. Artı hem anne ölümleri hem bebek ölümleri azalmıştır hem de yaşam süresi uzamıştır diyebilirim sağlık hizmetlerinin gelişmesi ile ilgili. Geldik diğeri iş imkanlarının artması. Bir yerde iş olanakları e, iyi ise, iş seçebilme kalitem yüksekse ve çeşitli iş kolları varsa o yüzden nüfus gene artar derim. Beslenme imkanlarının artması, bir diğeri barınma imkanlarının artması, bir diğeri nüfus politikaları. Önemli olan aslında nüfus politikalarıdır. Eğer ben nüfusumu artırmaya yönelik bir politika izliyorsam, nüfusu artırıcı bir politika izliyorsam, insanları nüfusu artırmaya teşvik ediyorsam gene nüfusumu artıran faktörlerden birisi olarak karşıma çıkar. Bir diğeri ise gelenekler. Haliyle insanların gelenekleri de gene doğurganlık üzerinde etkilidir diyebiliriz. Geldik nüfusu azaltan faktörlerden bahsetmeye. Nüfusu azaltan faktörlerden ilki savaşlar. Haliyle savaşlar sonucunda insanların birçoğu ölecek ve birçoğu başka yerlere göç etmek zorunda kalacak. Bu yüzden savaşlar nüfusu azaltan faktör olarak karşıma çıkar. Bir diğeri doğal afetler. Doğal afet deyince aklımıza ne gelebilir? Tsunami gelebilir, deprem gelebilir, volkanik faaliyetler gelebilir. Yani doğada kendiliğinden gerçekleşen, insan dahilinde olmayan olaylar sonucunda meydana gelen afetler nüfusumu gene azaltan faktörler içerisinde yer alır derim. Geldik diğeri aile planlamaları. Aile planlamaları dediğimiz zaman aklımıza şu gelmeli aslında: doğum kontrol yöntemleri. Eğer biz doğum kontrol yöntemlerini kullanıyorsak gene nüfusu azaltan bir faktör olarak karşımıza çıkar deriz. Aile planlaması da nüfusu olumsuz etkileyen faktörlerden birisidir. Yani azaltan faktörlerden biri olarak karşıma çıkar. Geldim bir diğeri nüfus politikaları.
Nüfus politikaları hem nüfusu artırabildiği gibi hem de nüfusu azaltabiliyor. Yani eğer ben nüfusumu azaltmaya yönelik bir politika izliyorsam ya da nüfusumun ilerlemesini engellemek istiyorsam gene nüfusu azaltan faktörler olarak nüfus politikalarını alabilirim. Bir diğeri kadının iş hayatına girmesi. Kadının iş hayatına girmesi nüfusu azaltan faktörler içerisinde yer alıyor. Haliyle kadınların iş hayatında ilerleme süreçleri ya da işte işe katılmalarından dolayı çocuk yapma olasılıkları daha aza iniyor. Ve bu da dediğimiz gibi nüfusu azaltan faktörler olarak karşımıza çıkar deriz. Şimdi geldik nüfusun sıçrama dönemlerinden bahsetmeye. Dünyada nüfusun artmasını sağlayan üç tane büyük sıçrama dönemi olmuştur. Bunlardan ilki birinci sıçrama dönemi. Günümüzden iki milyon yıl önceye dayanıyor. Yani insanlar alet yapmayı keşfediyor. Avlanma ve yabani hayvanlarla mücadele etmeye başlıyorlar. Şöyle ki insanların alet yapımını keşfetmesi insanların yaşam kalitesini bir tık artırır. Avlanma ve yabani hayvanlarla mücadele edip yabani hayvanları kontrol altına aldıkları zaman nüfus daha fazla artmaya neden olmuştur diyebilirim. Bir diğeri ikinci sıçrama dönemi. Bu da insanların yerleşik hayata geçtiği dönemdir. İnsanlar yerleşik hayata geçince tarım ve hayvanları evcilleştirmeye başladılar. Bu da insanları bir tık daha rahata alıştırdı, hayatlarını düzene koydu ve böylelikle insanların ölüm oranları azalıp doğum oranlarının arttığı bir dönemdir ve ikinci sıçrama dönemi olarak yerleşik hayata geçmeyi kabul ederiz. Üçüncü sıçrama dönemi ise sanayi devrimi sonrasında gerçekleşmiştir. Sanayi devrimi sonrasında neler yaşanmıştır dersek, sanayi devrimi sonrasında insan gücüne olan etki azalmaya başlamıştır. Çünkü insanların yapacağı işleri artık makinalar yapar hale gelmiştir. İnsan hayatı daha kolay olmuştur ve bunun sayesinde insanlar rahat ve refaha ulaşmaya başladıkça bu da nüfusun artmasına etken olarak karşıma çıkar. Şimdi geldik bir diğer konumuz nüfus artışının sonuçlarından bahsetmeye. Tabii ki nüfusu artırıyoruz, azaltıyoruz. E bunların benim için bir olumlu bir de olumsuz tarafları olmak zorunda. İlki nüfus artışının olumlu sonuçlarından bahsedelim. Vergi gelirleri artar. Başta baktığımızda olumsuz gibi görünebilir vergi gelirlerinin artması. Ama bunu devlet açısından, ekonomi açısından düşüneceksek bu olumlu bir sonuçtur. Ne kadar insan o kadar vergi, o kadar ekonomik olarak gelişme demektir.
Geldim bir diğeri üretimde çeşitliliğin artması. Üretimde çeşitliliğin artması deyince e, insan arttığı için, insanlar arttığına göre demek ki insanların talep edecekleri üretimdeki olan ürünlere çeşit de eklenmek zorunda. Yani herkesin talep ettiği ürün farklı olduğu için üretimde çeşitliliğin de artmasına neden olabilir. Geldik tüketim artar mı? Elbette tüketim artar. Bu da olumsuz gibi düşünebilirsiniz ama olumsuz değildir. Çünkü tüketimin artması neyi tetikleyecektir? Üretimin artmasını tetikleyecektir. Bu yüzden tüketim de olumlu sonuçlar içerisinde yer alır. Bir diğeri ekonomik çeşitlilik artar. Ekonomik çeşitlilik artar, yani yeni iş kolları gelişebilir. İnsan sayısı arttıkça insanların istihdam alanlarının da genişlemesi gerekir. Bu yüzden ekonomik çeşitliliğin de artması gerekir diyebiliriz. Geldik iş gücü ucuzlar. Bu da olumsuz bir sonuç gibi ama bunu da devlet açısından düşünmemiz gerekir. Nüfus ne kadar artarsa e, iş gücü o kadar ucuzlar. Yani işverenler için olumlu dediğimiz gibi e, bir işi daha ucuza yaptırabilirsek o alanda işverenlerin ekonomik olarak büyümelerine olumlu katkı sağlar. Geldik bir diğeri üretim maliyeti düşer. Üretim maliyeti düşer mi? Elbette düşer. İnsan sayısı arttıkça üretim miktarı artar. Bu da benim için üretim maliyetlerinin düşmesi demektir. Geldik şimdi nüfus artışının olumsuz sonuçlarından bahsetmeye. Nüfus hızlı bir şekilde artarsa kalkınma hızı yavaşlar mı? Elbette ki kalkınma hızı yavaşlar. Çünkü e, ekonomik olarak nüfusun e, nüfusa yapacağım yatırımlar artmaya başlar. Bu da benim kalkınma hızımı azaltır. Bir diğeri işsizlik artar. Haliyle nüfus ne kadar fazla olursa, ne kadar çeşitli iş kolu olsa da ben bu insanların belirli bir kısmını istihdam edebilirim. Bu da günümüzde işsizlik dediğimiz sorunların yaşanmasına neden olur. Geldik bir diğeri doğal kaynaklar hızla tükenir. Elbette doğal kaynaklar hızla tükenecektir. Çünkü nüfus ne kadar artarsa doğal kaynaklara olan e, talep o kadar artacaktır. Bu da doğal kaynakların hızlı bir şekilde tükenmesine neden olur diyebilirim. Bir diğer maddemiz kişi başına düşen milli gelir azalır. Önemli olanlardan birisi de budur. Benim kalkınma hızım düşüyor, yavaşlıyorsa kişi başına düşen milli gelirim de azalır. Çünkü ülke olarak belirli bir ekonomim vardır ve ben bunu kişilere böldüğüm zaman eğer azalıyorsa bu da nüfusumun fazla olduğunun göstergesidir ve kişi başına düşen milli gelir azalır deriz. Geldik bir diğerine, ihracat azalır, ithalat artar. İhracat dediğimiz olay bizim dışarıya satımdır.
Eğer benim nüfusum fazla ise ürettiğim ürünleri dışarıya satamadan kendi ülkemin içinde tüketebilirim. Örneğin bahsedecek olursak Çin dünyada pirinç üretiminde birinci sırada yer alıyor. Fakat kendi ürettiği pirinç kendi ülkesine yetmediği için daha bir de dışarıdan bunu ithal ediyor. Yani dışarıdan satın alıyor. Bu demektir ki nüfusun artması ihracatımı azaltıyor. Yani dışarıya olan satımımı düşürüyor. İthalatın artması demekse dışarıdan almamı artırmak demektir. Bu da benim ekonomimi gene düşüren ya da ekonomimi olumsuz etkileyen faktörlerden biri olarak karşıma çıkar. Geldik bir diğeri, çevre kirliliği artar. Nüfus arttıkça çevre kirliliğinin artması da olası bir etkendir. Çünkü nüfus ne kadar artarsa e, çevreye vereceği zarar ya da çevrede olan kirlilik o kadar artacaktır diyebiliriz. Çevre kirliliği deyince hava kirliliğini içine de alabiliriz. E, eğitim ve sağlık hizmetlerine yapılan harcamaların artması. Haliyle nüfus fazla olduğu için benim bunları okullara yönlendirmem gerekecek, okuyabilenleri ya da okuyacak yaşta olanları. Bu da benim için eğitime yapacağım masrafların artması demektir. Bir diğeri sağlık hizmetlerine yapılan yatırım. Nüfusum ne kadar fazla olursa onların sağlığını düşünmek de benim için önemlidir. Bu da gene dediğim gibi sağlık hizmetlerine yapılan harcamalarıma ekonomik olarak olumsuzlukla karşıma çıkar. Bir diğerine geldik, belediye hizmetleri yetersiz kalır. Elbette ki belediye hizmetleri yetersiz kalır. Çünkü altyapı ya da üst yapı dediğimiz çalışmalar vardır. Bunlar belediye hizmetlerinin yetersiz kalmasına neden olur. Nüfus fazla olursa işte belediyelerin e, o nüfusa yetişebilmesi de biraz sıkıntıya düşer diyebiliriz. İç ve dış göç artar. İç göç dediğimiz kırsal alandan kente doğru yapılan göçlerdir. Dış göç dediğimiz olay ise ülke dışına yapılan göçlerdir. Haliyle e, nüfus arttıkça tarım alanları oradaki kişilere yetmeyecek, kırsaldaki kişilere yetmeyecektir. Bunlar yeni iş kolları için kentlere doğru göç etmeye başlayacaklardır ya da ülke dışına göçler yapacaklardır. Bağımlı nüfus artar. Bağımlı nüfus dediğimiz işte çalışamayacak yaşta olan, ekonomik yönden çalışabilen nüfusa bağlı olan kesim demektir. Eğer benim nüfusum hızlı bir şekilde artıyorsa bağımlı nüfusum da artıyor derim. Şimdi geldik bir diğer konumuza. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden bahsetmeye. Bir, doğal faktörlerim var. Bir de beşeri faktörlerim var. Yani iki tane faktör karşıma çıkar. Doğal faktörler deyince ilk olarak nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden doğal faktörlerin içerisinde iklim gelir. İklim Yapısal olarak insanların dağılmasına etki eder. Çünkü iklim insanların tarım yapmalarını doğal olarak etkileyen bir yöntemdir. Ya da hangi alanda yaşamaları gerektiğini belirleyen bir e, faktör diyebilirim. Şöyle ki iklimin olumsuz olduğu, çok soğuk şartlarının ya da çok sıcaklık şartlarının olduğu yerlerde nüfusun daha az olduğunu, iklimin ılıman olduğu kesimlerde ise nüfusun daha fazla olduğunu görebilirim. Çünkü iklim ne kadar uygunsa insanların ekonomik olarak faaliyetleri de o kadar artacak diyebiliriz ya da yaşamaları o kadar gelişecektir diyebilirim. Bir diğerine geldim, nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden yer şekilleri. Yer şekilleri de insanların dağılışını etkiler. Çünkü insanlar dağlık, engebelik alanlarda yaşamlarını zor gerçekleştirir. Ama daha uygun, daha sade olan yerlerde ise insanlar daha fazla yer alırlar diyebiliriz. Bitki örtüsü. Bitki örtüsünün aşırı derecede gür olduğu ya da bitki örtüsünün olmadığı alanlarda iklim insanların yaşamını gene olumsuz etkiler derim. Su kaynakları, insanlar hayatlarını devam ettirebilmek için su kaynaklarına yakın olmayı tercih ederler. Hem tarımda sulama hem içme suyu olarak kullanma. Birçok alanda su bizim hayatımızın merkezinde yer alıyor. O yüzden de su kaynaklarının çeşitli olduğu ya da bol olduğu yerlerde gene nüfus fazla olarak karşıma çıkar. Geldik toprak özellikleri. Toprak özellikleri de nüfusun dağılışını etkileyen diğer doğal faktörlerden birisidir. Toprağa bağlı olarak benim yapacağım tarım ya da toprağa dayalı sanayi dediğimiz sanayinin gelişmesini etkiliyor diyebilirim. Bir diğeri beşeri faktörler. Beşeri faktörlerden ilki tarım. Tarım alanlarının fazla olduğu ya da tarımın elverişli olduğu alanlarda nüfusun daha fazla olduğunu görebiliriz. Bir diğeri sanayi. Sanayi için konuşacak olursak sanayinin geliştiği alanlarda gene nüfusun fazla olduğu karşıma çıkar. Ulaşım. Ulaşım yollarından aklımıza gelebilir. Ee, işte diğer yollarla bağlantısı olan kavşak nokta dediğimiz noktalarda, ulaşımın geliştiği alanlarda gene nüfusun fazla olduğu bilinmektedir. Yeraltı kaynakları, yeraltı kaynaklarının zengin olduğu yerlerde de gene insanların fazla yaşadığını ya da fazla olduğunu biliriz. Turizmin geliştiği ya da ticaretin geliştiği alanlarda gene nüfusumuz fazlasıyla yer kaplıyor diyebilirim. Geldik bir diğer konumuza. Dünyada nüfusun yoğun olduğu yerlerden bahsetmeye. Dünyada nüfusun yoğun olduğu yerler deyince üç yer aklımıza gelecek. Bunlardan ilki Güneydoğu Asya.
Güneydoğu Asya dediğim zaman aklıma gelmesi gereken ülke Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Japonya gibi nüfusun fazla olduğu ülkelerdir. Zaten Çin ve Hindistan başlı başına dünya nüfusunun neredeyse yarısı etmektedir diyebilirim. Peki niye Güneydoğu Asya'da nüfus yoğunludur? Ondan bahsedelim. İklim koşullarının elverişli olması, verimli tarım alanlarının varlığı bu bölgelerin yoğun bir şekilde nüfus nüfuzlanmasına sebep olmuştur deriz. Geldik Batı Avrupa. Batı Avrupa deyince aklımıza gelecek ilk faktörüm sanayi. Zaten sanayinin doğduğu yer Avrupa'dır. O yüzden Batı Avrupa'nın olduğu yer sanayi bakımından en gelişmiş ülkeler olarak karşıma çıkar ve bu yüzden sanayinin olması o bölgenin yoğun nüfuslu olmasına neden olur. Sanayinin yanında iklim koşulları, verimli tarım alanları, denizellik etkisi, ulaşım kolaylığı gibi faktörler gene nüfusun fazla olmasında etkili olmuştur deriz. Bir diğer faktörümüz ise A B D'nin doğu kıyıları. A B D'nin doğu kıyıları dediğimiz yer gene sanayinin geliştiği merkez olarak karşıma çıkar. Ticaret de gelişmiştir sanayiye bağlı olarak, ticarete bağlı olarak ulaşım koşulları da gelişmiştir. Bu yüzden burası dünyada nüfusun fazla olduğu yerler olarak karşıma çıkmaktadır. Bunun dışında Nil Deltası e, gene tarım alanlarının e, yoğun olduğu yerler olduğu için karşımıza e, bu alanlarda da e, yoğun nüfuslu yerler olarak e, gelir derim. Bunun dışında bir de Akdeniz kıyıları var. Akdeniz kıyılarında nüfusun yoğun olmasının nedenlerinden biri e, ulaşımın gelişmesi, ticaretin gelişmesi diyebiliriz. E, bunlar dünya üzerinde nüfusun fazla olduğu yerlerdir. Geldik dünyada nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlerden bahsetmeye. Dünyada nüfusun olmadığı ya da nüfuslanmanın olmadığı yerler diyecek olursam aklıma ilk gelecek yer buzullarla kaplı alanlardır. Buzul örtüsü insan yaşamını olumsuz etkileyeceği için ya veya buzulların üzerinde toprak olmadığı için bu alanlarda insanlar görünmez. Bir diğeri ise kutuplara yakın yerler. Kutuplara yakın yerlerde de gene iklim koşulları olumsuzdur. Buralar nereler? Grönland, Sibirya, Alaska gibi alanların birçoğunda nüfusun seyrek olduğu karşımıza çıkar. Bir diğer yerimiz çöller. Çöller de e, haliyle e, sıcaklık şartlarının fazla olması, su kaynaklarının yetersiz olmasından dolayı gene insanların yaşamını olumsuz etkiliyor. Çöl bölgesi olarak Kuzey Afrika, Avustralya'nın iç kesimleri aklımıza gelebilir. Bir diğer e, insanların az nüfuslandığı yer yüksek dağlık alanlardır.
Gene yüksek dağlık alanlar insan faaliyetlerini olumsuz etkiler derim. Himalaya dağları, Alpler, İskandinav dağları gibi yerler nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Bunun dışında yağmur ormanları ve bataklık alanlar da gene nüfusun seyrek olduğu yerlerden birisidir. Bunlardan bahsedecek olursak Amazon ve Kongo havzalarını düşünebiliriz. Bu alanlarda gene nüfusumuz seyrektir derim. Ee, şimdi dünya haritası üzerinden konuşacak olursak nüfusun seyrek olduğu ve sık olduğu yerleri bize şu şekilde verirler. Kırmızılarla gösterilen yerler nüfusun seyrek, sık olduğu alanlardır diyebilirim. Bilirim. Mor olan yerler ise nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Başta demiştik ki Güneydoğu Asya kıyıları. Güneydoğu Asya kıyılarına baktığımız zaman işte Endonezya, Malezya, Japonya, Çin, Hindistan gibi burası yoğun nüfuslu yerler. Veya Batı Avrupa. Bunun dışında baktığımız zaman e, A B D'nin doğu kıyıları gibi yerler. Ve e, seyrek nüfuslu yerlere baktığımız zaman kutuplara yakın olan yerleri görebiliyorum. Aynı zamanda çöllerin olduğu alanlar da gene nüfusun seyrek olduğu yerlerden birkaç tanesidir e, diyebiliriz. Geldik nüfus yoğunluklarından bahsetmeye. Nüfus yoğunluklarından bahsederken üç farklı yoğunluk türünden bahsederiz. Bunlara bakacak olursak şöyledir. Aritmetik yani gerçek nüfus yoğunluğu, tarımsal nüfus yoğunluğu ve fizyolojik nüfus yoğunluğudur. Aritmetik gerçek nüfus yoğunluğu dediğimiz şey şudur. Bir bölgede yaşayan insan sayısının bölgenin yüz ölçümüne oranına denir. Yani aritmetik nüfus yoğunluğunu bulmak için şu formülü kullanıyoruz diyebiliriz. İşte biz bu formülde toplam nüfusu bilir, oranın toplam yüz ölçümünü biliyor ve oranlayabiliyorsak orası bana aritmetik olarak nüfus yoğunluğunu verecektir. Eğer bir bölgede nüfus miktarı fazla, yüz ölçümü az ise aritmetik nüfus yoğunluğu da fazla olarak karşıma çıkar. Ya da bunun tam tersini söyleyebilirim. Bir bölgede nüfus miktarı az, yüz ölçümü fazla ise bu sefer de aritmetik nüfus yoğunluğu az olarak karşıma çıkar. Bir diğeri tarımsal nüfus yoğunluğu. Tarımsal nüfus yoğunluğundan bahsedecek olursak bir bölgede tarımla uğraşan nüfusun tarım arazilerine oranını ifade etmektedir. Bunun için kullanacağımız formül de budur arkadaşlar. Yani tarımda çalışan insan sayısı bölü tarım arazilerinin yüz ölçümü, yani toplam tarım arazisinin yüz ölçümü. Yine bunu oranladığımızda tarımda çalışan insan sayısı fazla ve tarım arazilerinin yüz ölçümü az ise E, tarımsal nüfus yoğunluğuna fazla derim. Ya da bunun tam tersini düşünebilirim. Tarımda çalışan insan sayım az, tarım arazilerinin yüz ölçümü fazla ise bu sefer de tarımsal nüfus yoğunluğu az olarak karşıma çıkar. Geldik bir diğeri fizyolojik nüfus yoğunluğu. Fizyolojik nüfus yoğunluğu toplam nüfusun, yani bir bölgedeki toplam nüfusun tarım arazilerine oranıdır. Bunun için kullanılan formül budur arkadaşlar. E, toplam nüfus bölü tarım arazilerinin yüz ölçümü diyoruz.